Arkadaşlar hepinize selam. Yanımda Kıvanç var, benim dermatolog arkadaşım Berlin'den. Kendi yerini açtı. Hem size onu tanıtmak istiyorum. O da kendi hikayesini, başından geçenleri anlatacak. Çok güzel bir yeri var burada. Detaylarını zaten videoda göreceksiniz. Videonun açıklamalarına da senin adresini, her şeyi yazarız.
Mersi.
Ulaşmak isteyen gelip ulaşabilir. Şimdi ben Kıvanç, ben zaten seni tanıyorum da sen kendin Türkiye'de nerede okudun? Bütün bu süreçler falan nasıl oldu? Seni bir tanıyalım abi.
Kendimi tanıtayım o zaman kısaca. Ben Türkiye'den Almanya'ya geldim. Aynen 2017'de İzmir'den geldim. Ben Ege mezunuyum.
Hı hı.
Bir Erasmus şansım olmuştu. Aachen'a gelmiştim o zaman. Intern olarak bir 6 ay Erasmus yapmıştım. Sonra mezun olur olmaz da direkt vizeye başvurup buraya hekim olarak geldim. 6 sene asistanlık sürdü. Burada asistanlık zaten 5 sene sürüyor. Bir sene de psikiyatride çalıştım aşağı yukarı. Denkliğimi alana kadar. Sonra denkliğimi alınca hep istediğim, 3. sınıftan beri istediğim branş dermatolojiydi. O yüzden dermatolojiye geçiş yaptım. Kısaca söylersem Schleswig-Holstein'da rehabilitasyon dermatolojisiyle başladım. İşte tıbbi ve doğal tedavilerin karışımıyla, banyolarla, ışık tedavileriyle, rehabilitatif dermatoloji ve alergolojiyle. Onun üzerine çok fazla ayaktan hasta baktım. Potsdam'da 2 seneden fazla sürekli ayaktan hasta baktım. 2 seneden fazla da Dessau'da tam teşekküllü bir dermatoloji hastanesi immünoloji merkezinde çalışarak asistanlığımı bitirip uzmanlığımı oradan aldım. Ondan sonra da Berlin'e geri döndüm. Dönmek istedim sevdiğim için burayı ve hayat beni özel bir muayenehane açmaya itti. Kendi şartlarımla, standartlarımla insanlara hizmet etme duygusu, impulsu daha doğrusu. Öyle olunca da böyle kendimize ait böyle ufak mütevazi bir şey yaptık yani.
Çok güzel yerde bulmuşsun zaten, ben inanamadım yani. Tamamen bir şans, bir de bayağı büyük.
Şansım oldu hakikaten. Yani hani tanıdıkla falan oluyor biliyorsun, yer bulma, ev bulma. Ben hakikaten internetten buldum gerçekten.
Sen tanıdık üstünden falan da bulmadın değil mi?
Şans mı, kısmet mi, motivasyonum mu ama hakikaten burası benim evime de çok yakın biliyorsun.
Kısmetmiş. Evet.
Burada oturuyorum.
Evet, evet. Bir de çok güzel bir muhit.
Muhit de çok güzel, aynen. Ben farklı yerlerde de çalıştım. Steglitz'te de, işte Reinickendorf'ta da çalıştım ama en severek gerçekten burada çalışıyorum.
Hı hı.
Umarım da böyle devam eder.
Ne kadar oldu şimdi senin totalde?
Vallahi bir ay olmadı daha.
Burası bir ay. Bir ay olmadı daha.
Yok.
Ya çok hızlı oldu. Yazın konuştuk biz.
Yazın konuştuk.
Ya böyle bir şey de aklımdan geçiyor.
Aynen.
Bu çalıştığım yerdeki doktor da bana aslında istesen bana devredecek falan filan dedin.
Ha, doğru hatırlıyorsun.
Ondan sonra ben bir Türkiye'ye gittim, geldim. Döndüm. Sen çok yoğunum Çağlar'cığım, kendi yerimi açıyorum galiba. Sonra görüşelim <laughs> abi falan dedin.
<laughs> Evet, bye.
Çok hızlı oldu ya.
Ya ben
Ya ben şunu bilmek istiyorum. Denkliğini aldın. Başkasının yanında çalışmadan buraya kadar ne kadar, bir sene bile olmadı mı?
aslında denkliğimi alalı ben 5 sene oluyor. Denkliğim olmadan zaten asistanlığa başlayamıyorum.
Ha, okey, onu bilmiyorum.
Denklik asistanlığa başlamadan önceki kısımda benim yani son girdiğim sınav uzmanlık sınavıydı. O beni hani Facharzt yaptı, yani uzman yaptı Almanya'da. Öyle olunca hani dermatoloji ve zührevi hastalıklar alanında bir uzmanlık belgesi edinmiş oldum. Ondan sonra aslında benim de hakikaten aklımda kendime ait bir yer açmak bu kadar kısa vadede, yani 3-5 ay içerisinde yoktu.
Çok hızlı oldu.
Evet. Hakikaten ben de böyle bir story duymadım yani. Burada da duymadım, Türkiye'de de duymadım.
2024 yazında konuştuk. 2024 kışında açtın sen.
Evet, evet. Ya ben Ağustos'ta bir Atina'daydım. Böyle bir gittim, böyle bir yani hani böyle orta uzun vadeli bir planım yoktu. Ben böyle tatile gidiyordum. Bir bakayım, bir çalışalım falan derken çalıştığım yerdeki patronun rahatsızlanması. Ben burayı aynen.
Ha, o Wedding'deki adam mı diyorsun? Ha, okey.
Ben burayı çalıştırmak istemiyorum artık. Sen de burayı güzel <laughs> yapıyorsun, al senin olsun demesiyle bana aynen resmen adam böyle bir şey vesile olmuş oldu.
Ha, ondan geldi ilk. Hmm.
Beni bu yola soktu yani.
İyi, pozitifmiş o zaman. Belki ne bileyim çok negatif falan konuşsa belki kendi yerini açmayı falan da düşünecektin.
Evet.
Olabilir mi? Olabilir.
Ya aslında adam birden yok oldu. Hastalandı ve 3 ay falan yoktu. Ve ben ya böyle aynen birden hakikaten şöyle bir hafta 2 hafta falan yeni bir dünyaya geliştim.
Baktın yapabiliyorum abi ben. O mu oldu? Hmm. Niye el alemi zengin ediyorum ben? <laughs>
Ya biraz öyle oldu resmen yani hani baktım dedim yani.
Zaten ben de yok. <laughs> Akıyor ya. Niye bana akmıyorsun?
Yani hakikaten biraz şey yapmak da mantıklı.
Türk kafası abi yani hani böyle burada yani buraya bir döner dükkanı açsam buradan zaten 1000 kişi geçiyor falan.
Ya ben topu çevirmeye çalışıyorum şimdi. Ya döner dükkanı açsam daha iyi bile olabilir.
<laughs>
Bak şimdi bunu videodan sonra bir düşün.
Karşı tarafa bir de kendi dönerini açıyormuşsun değil mi? O videosunu çekiyormuşsun, saçma olurdu ama.
Kıvanç döner falan. <laughs>
Peki şimdi ben açıkçası seni bulduğumda <laughs> benim başka bir dermatologda randevum vardı. Çok net hatırlıyorum. <clears throat> Çok net hatırlıyorum ki sen de bana çok uzak bir yerdeydin o Steglitz'te.
Aa evet. Evet.
Tesadüfen böyle evet ama işte ben seni bilmiyordum.
Enerjilerimiz çekti birbirimizi.
Öbür doktora da ilk defa gidecektim. Sonra internette bakarken böyle seminerde çok sıkıldım. Freie Universität şeyde, Steglitz tarafına. Abi baktım böyle Türk bir doktor. Mesela Türk olman, hani kendi dilimizi konuşabilecek olmak falan beni çok rahatlattı. Ondaki randevu durmasına rağmen ben direkt sana geldim. Hani dur dedim yani kendi dilimde bilmiyorum, bence çok avantajı olacaktır senin için. Hani şimdi zaten senin bayağı daha çok aslında şu an Alman hastan var gibi.
Aslında Alman hastam daha çok. Yani Almanların sağlık sistemine entegrasyonu daha iyi. Almanlar sağlıklarına
Daha düzenli kontrole gidiyorlar, evet.
aynen kontrolü daha düzenli yapıyorlar. Biz daha çok hasta olunca.
Dişte, mişte, evet.
Türkler akut Sprechstunde'yi dolduruyor. <laughs> Yabancılar aynen öyle.
Sonra bir daha Aa, evet.
Almanlar daha kontrollü geliyor. Alıştıracağız herkesi.
Evet. İyi. Yani işte ben senin o eski yerini senin Doktor İp'ten buldum. Şimdi seni nereden bulabilirler?
Evet. Aynı Doctolib'ten beni Kıvanç yazınca, Kıvanç Semizel yazınca, dermatolog yazınca Google'la yazabilirler. Web sitesi var. Yok.
Web siten var mı?
Dermatologi-Wilmersdorf DE diye.
Ya en önemlisi ismin soy ismin. Sen bir daha söyle.
Orada Kıvanç Semizel Google'a yazdığınız zaman zaten hem web sitem hem Doctolib hepsi alt alta çıkıyor.
Berlin dermatolog falan ya da.
Berlin Wilmersdorf dermatolog. Yani zaten bu semt Wilmersdorf biliyorsun. Dermatologi Wilmersdorf burasının adı da.
Hı hı.
Hani komplike bir isim düşünmedik.
Hı hı. Ha bir de şey,
Böyle mahallenin <laughs> dermatologu.
hangi günler çalışıyorsun? Hangi saatlerde?
Pazartesi ve salıları işten çıkanlara da bir tık daha ulaşabilmek adına öğleden sonra başlayıp akşama kadar 7'ye kadar Sprechstunde'yi yani görüşme saatlerini açtım. Çarşamba günü de yine geçe kadar çalışıyorum. Perşembe, cuma sabah başlayıp öğleden sonra 3.30'a kadar çalışıyoruz.
Sabah dediğin kaç?
9'da başlıyoruz. Yani hem sabah gelenler için hem de işten çıkıp biz gelelim diyebilenler için
9'da. Böyle yaptığın saatleri.
açmak istedim saatleri. Aynen beklerim yani geç gelenleri de.
Hangi işlemleri yapıyorsunuz bir kısaca?
Ben tabii ki dermatoloji deyince estetik çok ilk akla geliyor ama estetikten ziyade ben dermatolojiyi biliyorsun çok seviyorum branş olarak. O yüzden dermatolojideki bütün paleti sunuyorum ve zührevi hastalıkların enfeksiyolojisini, otoimmün bütün dermatozları, biyolojik ajan tedavisini, Yani aklına gelen bütün dermatolojik akut şikayetler, işte ürtikerinden, kronik aknesine, egzamasına, sedefine hepsine bakıyorum. Hepsinin tıbbi tedavisini yapıp planlıyorum. Ama bunun dışında mesela kimyasal peeling yapıyorum. Bunun dışında saç dökülmesinde erkeklere PRP sunabiliyorum. Kadınlara da daha çok sunuyorum. Anti-aging olarak da yapıyorum. Bunu mezoterapiyle kombine edebiliyorum. Lazer, en çok yaptığım şeylerden birisi lazer. Damar lazeri, işte yüzdeki kırıklıklara, kırmızı benlere ya da damarlara. Ya da operasyon lazeriyle belli siğilleri, yaşlılık siğillerini yok edebiliyorum her bölgede ve çok güzel de estetik olarak da iyileştiği için direkt böyle hani ilk başta lazerleri buraya alıp kondurdum. Onun dışında tabii ki yani botoks, dolgu bunların hepsi çok ilerledi. Ama bunları tabii ki herkes yapıyor. Bir tabii plastik cerrah, dermatolog, benim gibi uzmanlık alanından birisini yapması çok daha mantıklı. Bunları yapıyoruz tabii ki bütün yüze, koltuk altına, işte volümüze ediyoruz, dudak dolgusu olur. Orada prensibim biraz böyle weniger ist mehr yani çok abartmak çok çok sevmiyorum ama hani insanlara artık ona baby botoks diyorlar ya.
Ne demek oluyor?
Yani yüzünün natüralliğine aynen öyle, aynen öyle.
Ha yine böyle doğal yüz gibi gözüküyor falan ama yine de botokslu oluyor.
Aynen öyle. Yani hani hiç kimse benden 5 mililitre dolgu birden alıp gitmiyor. Onu marifet o değil bence.
Doktor yanım daha ağır basıyor diyorsun. Hani
Doktor yanım daha ağır basıyor. Yani ama hastalarda çok fazla da estetikte soruyor, istiyor.
hadi ya.
Çok da kötü yapılıyor biliyorsun yani hani.
En kötü sence hangisi yapılıyor? Dudak galiba.
Yani açıkçası şimdi hedef bir de vermek
Ben erkek gözüyle söylüyorum. Bazı dudakları anlamıyorum ben. Yani ne diyorum, nasıl olduğunu fark etmiyorsun.
tıp okumayanlar da yapabiliyor biliyorsun burada.
Abi.
Lokman hekimlik okuyan, Heilpraktiker denilen durumların da botoks ve dolgu yapma şeyi var. Ama tabii ki yani sonuçta tıp okuduktan sonra aldığım anatomi bilgisiyle
Tamam, sence en kötü ne yapılıyor?
en kötü yapılan işlem evet dudak dolgusu.
Dudak değil mi?
Evet ama botoksta da çok kaydırılıyor ya, yamuk kalınabiliyor yani.
Nasıl yani? Şuraya botoks yapsa nasıl kayacak ki?
Asimetrik. Yani sonuçta herkesin bir anatomik bir kası var ya orada ve o kasın yayılımı var. Kimisi böyle martı gibi, kimisininki düz. Oradaki o anatomi tam olmadığı zaman <laughs> martı gibi kaş, martı gibi kas.
<laughs> Martı girdi içine. Okey, tamam. Ha, kas da yani o şekilde oluyor.
Tabii tabii hepsi kimisinin böyle.
Okey.
Şimdi ben de botoksa gösteremiyorum. <laughs> Gösterecektim bir an şey.
<laughs> Bende yok, bende göster.
Evet, sen mesela kaldır kaşlarını. Mesela seninki işte of.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Bir daha kaldırma.
Çok <laughs> çok mu botoks gerekiyor yani falan.
Mesela botoks IV gerekiyor. <laughs>
<laughs> Ya bana baby botoks o zaman yapacaksın.
O baby kesin.
Benim bak. <laughs> Var mı bende o kadar ya?
Buraları keselim.
Oo, benim bayağı, bayağı bende.
Yok, şaka yaptım. Latife yaptım. Sen mesela düz bir kasın var ya mesela. Buraya hani, yok, senin kasın var ama martı olduğu zaman mesela enjeksiyon noktalarını tabii ki yani dümdüz bir çizgi üzerinde yapmamam gerekiyor.
Benim martı değil mi kasım? Nereden anladın onu?
Bazı insanların kırışıklıkları da martı gibi oluşuyor o yüzden.
Ha, benimki düz, o yüzden mi dedim?
Seninki düz mesela. Orada senin bir dikdörtgen bir kasın var ya mesela. Benim onu böyle kafamda 3D'ye hayal ediyor olmam lazım. Ve ona göre bir noktaları, pozisyonları belirli olmam. Çünkü sana şuraya yaptığım buradaki kastaki kırışıklığın gitmesi buradaki kaşa da etki ediyor. O yüzden buraya fazla, buraya az ya da buraya asimetrik yapılırsa bu kaşın düşüp bu kaşın kalkabilir. Kırışıklığının gitmesi seni mutlu etmez çünkü bu sefer yüzün asimetrik olur.
Aa, o yüzden kimisinin bu buraları bir daha sanki öne düşüyor gibi oluyor.
Aynen. Burada isim verebiliyor muyuz? <laughs> Yani mesela Deniz Tekin'in, Deniz Hanım'ın bir gözü yukarıda bir gözü aşağıda kaldı.
Verebiliyorsun yani.
Yani sürekli bir saçıyla kapatıyor orasını.
Hı hı.
Çok yanlış uygulanmış bir botoks var mesela orada yani.
Aa, sen doktor olduğun için görebiliyorsun tabii.
Tabii yani.
Gerçi ama o da onlar da büyük ihtimalle doktora yaptırıyordur da bir de vücut bazen tutmuyor ya. O biraz şans işi de bence var yani.
Olabilir tabii ki bir komplikasyon geçmiş de olabilir ama hani çok abartı. O öyle gross büyük bir hata yani.
Ya en çok dudakta görüyorum diyor. Erkeklerde ne görüyorsun estetikte hata?
Erkekler çok estetiğe yatkın olmuyor. Erkekler de çok fazla botoks yaptırıyor. Dolgu gerekmiyor erkekler.
Erkeklerde mi çok yaptırıyor?
Erkekler botoks çok yaptırıyor.
Ne en çok hangi bölge yaptırıyorlar?
Benim çok bodybuilder hastam var.
Bodybuilder'lar çok yaptırıyor.
Evet, aynen.
Aa, çünkü galiba onlarda tutmuyormuş galiba.
Yani dış görünüşe ediyorlar.
Çok terliyorlar ya. Öyle bir şey var.
Çok doğru. Yani tutuyor ama mesela normal botoks 5-6 ay gidiyorsa onlar da 2 ayda yani ekmek gibi tüketiyorlar botoksu.
2,5-3 ay falan.
Çünkü yani adam her gün spor yapıyor. Her gün kalp frekansı 150'nin üstünde. Yani oraya ne koysan hızlı gidiyor.
Hiç bunu erkeklerde hani bodybuilder'da olduğunu tahmin etmemiştim.
Evet, çok.
Şey peki yaş şey var mı? Hani genç bodybuilder'larda mı yaptırıyor bayağı yoksa
Genç, hatta orta yaş. Bence orta yaş daha çok. Yani böyle 30-40 arası değil.
ne orta yaş? 30-40 arası en çok. Aa,
30-40 arası, 40-45 arası bunlar en çok, çünkü o zaman kırışıklıklar böyle şey yapmaya başlıyor yani basmaya başlıyor.
daha bende hiç yok.
Aa, her şey çok güzeldi, şimdi ne oluyor?
Ha, bütün vücudum süper ama burada kırışıklık falan.
Aynen.
Aa.
Sahneye çıkan tiyatro sanatçıları, onların tabii isteği oluyor. Doğallık bozulmasın ama bir şeyler olsun. Aynen, ekranın önüne senin gibi çıkan.
Hiç yaş almayayım falan.
<laughs> İşte olsun ama belli olmasın gibi.
<laughs> O, evet. Aa, okey.
Yani ya profilaktik de yapıyoruz artık. İşte baby botoks dedikleri kırışıklıklar oluşmadan daha yerini oturtmadan daha yaptığımız bir uygulama. Bunlar da çok soruluyor. Yani dermatolojinin yanında çok fazla estetik de soruluyor. Onu da yapmaya çalışıyorum yetebildiğim kadar.
Hı hı.
Aynen. Tabii Yapamayacağım şeyler de olduğu zaman diyorum ki yani tamam, bu artık bu göz torbası plastik cerraha gitsin.
Göz torbasına ne yapılıyor?
Yani mesela göz torbası çok sık bir problem ve bu biraz burası çökükse ve morsa haliyle ben buraya mezoterapi ve vitaminle burayı bir parlatabiliyorum, glow verebiliyorum mesela genç hastada sen ben gibi. Baktım biraz burası çökük. Volüm vermem gerekiyor. Yani ne eksikse o ya. O zaman ne yapıyorum? Biraz hyaluronik asit dolgusuyla buraları dolduruyorum ya da bir skin booster. Ne diyorlar o Türkiye'de çok da saten dolgu.
Ama ha, diyelim şey olabilir mi mesela çok siyah ama şey değil, göçük değil. Öyle olabiliyor mu? Ama o hastalıktan kaynaklanıyor galiba, değil mi?
Olabilir. Olabilir. Ya tabii ki metabolik bozukluklar, bunların hepsini baştan hastayla konuşmak.
Benim Hashimoto var ya bende. Onun o ilk başlangıcında hormon çok düşükken o dönem bayağı böyle simsiyah uyanıyordum ama 2-3 sene öncesi yani en kötü dönemde.
Evet. Evet. Evet.
İlk başladığımda.
Tabii, tabii, tabii.
Sonra hormon kendini toparlayınca direkt gitti onlar yani.
Bitti mi?
Evet.
O dikkatli olmak lazım. Yani her şey çok fazla böyle intensif, radikal farmakolojik tedavi ya estetik tedavi bazen gereksiz olabiliyor. Çünkü vücut onu toplayabiliyor. Dediğin gibi ya da başka bir şeye bağlı olabiliyor.
Hmm.
O yüzden yani eğer bir göçüklük yoksa mesela mezoterapiden öteye geçmenin bence ya da maksimum saten dolgudan öteye geçmenin anlamı yok.
E mesela diyelim birisi geldi simsiyah göz altları var.
Evet.
Sen mesela ona şey diyebilir misin ya git önce kan testi yaptır. Belki senin bir bu normal gözükmüyor aklı yani.
Derim tabii. Ama sadece simsiyah göz altına bakmam mesela.
Ama deniliyor mu peki genelde?
Göz hareketlerine bakarım. Uykusunu sorarım. Eğer tiroidle ilgili bir şey düşünüyorsam hani yüksek mi düşük mü ikisinde de hani birisinde cilt kurur mesela. Tiroid çok az çalıştığı zaman. Tiroid çok az çalıştığı zaman da cilt böyle yağlanmaya yatkın olur. Akneye yatkın olabilir. Yani bir baktığın zaman zaten hastada bir sürü bir şey okuyabiliyorsun ya. Öyle bir şey oluyor.
Doğru, sen anlayabiliyorsun değil mi deriden?
E anlıyorsun artık yani. Uyku ritmini soruyorsun. Hastaya bakıyorsun yavaş mı hareket ediyor, depresif mi yoksa yerinde duramıyor mu? Ya da çok fazla aknesi varsa hani bu hani başka bir etap o ama hani polikistik bir durum var mı overinde? Hani bir kadın doğuma yollayayım mı? Bir interniste yollayayım mı? Dahiliyeciye ya da işte bir tiroid hormonlara bakayım.
18 altına yapılıyor mu bu? Mesela diyelim hani kız çocuğu var, çok aknesi var 15 yaşında mesela. Senin onu lazer yapma imkan şeyin var mı?
Tabii ki. Ama mesela
Meraktan soruyorum yani.
aknedeki biliyorsun hani bir iltihaplı kısmı var, bir de yaralı kısmı var. İki problem var ya. Hedefe yönelik çalışmak gerekiyor. 18 yaş altında genelde iltihaplı kısım ön planda oluyor. İyi tedavi edilmemiş hastalarda 18 yaşı geçtikten sonra doğru tedavi edilmemiş yerlerin yaralarını tedavi ediyorsun. O yüzden 15 yaş yara gelişimi için biraz erken.
Hmm.
Erkek çocuklarına da sık olabiliyor. Gene bile o durumda tabii ki lazer yaparsın. Yara tedavisi için fraksiyonel erbiyum yak lazer yapabilirsin. Ailesiyle konuşman gerekir tabii. Ama öncelikle gene iltihaplı durumu aşağı indirmen lazım.
Şey, hmm.
Bir antibiyotik krem sistemi yapmak, onu lazerle kombine etmek marifet yani neyse neye gerekiyorsa o gibi.
Hmm.
Şeyi merak ediyorum, çok hızlı açtın ya burayı.
Evet.
Şu Almanya'da işler çok yavaş yürüyor. Hepimiz biliyoruz arkadaşlar, ne iş yaparsanız yapın çok yavaş yürüyor.
Çok doğru.
Çok hızlı açtın, ben geldiğimde şaşırdım. Ben şey falan bekliyordum.
İnşaatı.
Yani inşaat değil de hani burası bitmiş yani abi, hani nasıl oldu yani, çok hızlı oldu.
Evet. İzafiyet teorisi var ya.
En çok ne <laughs> en çok neyden zorlandın onu merak ediyorum.
Hani
Çünkü ama çok hızlı yaptın yani, aklım almıyor açıkçası.
2 ayda hakikaten sıfırdan bir practice açtım.
50 gün falan ya, 2 ay bile değil yani.
Evet, 50 gün. Yani bunun zaten aktif 20 günü ustaların burada çalışması. Geri kalan resmen bir ayda buranın içini hallettim.
Bu yerleri
Bu yerler yapık da arkası yapıldı.
ha, arkası yapıldı. Yine çok hızlı yapılmış. Nasıl yaptın ya?
Ya beynini çok intensif çalıştırıyorsun ya karar verme aşamalarında. Benimki de öyleydi. Oturuyordum bilgisayarın başına. 100 tane web sitesi bakıyordum. İşte hangi renkler birbiriyle uyum sağlar.
Yani mesela bunu yapan ustaları nereden buldun mesela?
Bunu yapan <laughs> ustayı Kahire'de buldum.
Ha, bu Mısır'dan geldi değil mi?
<laughs> Evet aynen bu Mısır'dan geldi.
Ben yerleri sormuştum ama bunu da anlat.
Ha, yerleri içinde vardı. Burası eskiden krem yapıyorlardı burada. Kişiye özgü krem yapıyorlardı dükkanda.
Ne kremi ya?
Yani işte yani cilt tipine uygun krem yapıyoruz demişlerdi. Ama işleri pek tutmamış. Biliyorsun dediğin gibi Almanya'da da her işte tutmuyor.
Hı hı.
Uhlandstraße'ye git, bir sürü dükkan boş. Öyle yani ama dermatolog tutar diye umuyoruz.
Bunu Mısır'dan getirttirdin o zaman.
Ya onu ben aslında Almanya'dan aldım ama sonradan Mısır'dan geldiğini öğrendim. Yani ben bunu Mısır'dan buldum gibi değil.
Hmm.
Mısır'dan geldi çünkü çok ben öyle barok şeyleri seviyorum.
Hı hı.
Sen de seviyorsun biliyorum.
Evet. Ama onun mermeri galiba değil mi?
Orijinali birebir aynısı.
Tam mermeri.
Evet, onun mermeri yok. Onu yolda gelirken kırmışlar ama onu arkadan yollayacaklar. Yani yeşili çok severim.
Başka? Ya en zor ne oldu mesela senin burayı kurarken?
Burayı kurarken en zor ne oldu? Bürokrasisi çok zordu.
Bürokrasisi mi?
Evet.
Nesi bürokrasinin? Anmeldung mu yoksa?
Yani mesela ben burada muayenehane açmak istiyorum. Hastalara hizmet vermek istiyorum. Egzama tedavi edeceğim. Ben muayenesi yapacağım. Dijital benleri kontrol edeceğim. Yani yapacağım şey dermatoskopu tutup onları bilgisayara kaydedip öbür sene karşılaştırmak. Çok iyi, önemli bir hizmet sunuyorsun aslında hastaya.
Hı hı.
Profilaksi adına. Ülkeye de. Yok yapamazsın çünkü işte koridorun 1,5 metre genişliğinde olması lazım.
Ha, ne alakası var falan mı?
Ne alakası var? Yani ben de şey diyorsun yani sonuçta. Hasta yatağa itmeyeceğim ki ben burada yani hani.
Bu ama Almanya'nın ya mı özel?
Tekerlek sandalye geçebilir sonuçta.
Türkiye'de böyle değil.
Almanya'ya özel. Tabii Türkiye'de de vardır ama hani buranın kanunları geçen senenin sonunda tekrar değiştiği için açıkçası çok fazla sıkıyorlardı.
Hadi ya. Ha.
O yüzden bizim burada tuvaletleri yeniden yaptırmamız, genişletebildiğimiz kapıları genişletmemiz gerekiyordu. Ama bu bina 1910'dan kalmış bir bina.
Tuvaletleri niye bir daha yaptırdınız?
Tuvaletlerin kapı genişliği yasada yazıyor.
Onun altına düşemiyorsun.
Dermatologla ne alakası var ki?
Dermatolog diye geçmiyor. Adam diyor ki mesela muayenehane, hastane, okul şu genişlikte olacak. Böyle bir durum var. Sen de diyorsun ki ya bu bina 1910'dan kalmış bir yani son anıtlar şeyine girmiş bir bina yani.
100 küsür sene dokunamıyorsun.
Yapamıyorsun, dokunamıyorsun da hani böyle bir şey var. İşte bunların etrafından dolaşıyoruz. Hani bir bilir kişiye bir baş mühendis geldi, baktı, o tekrar bir rapor yazdı, çizdi, yapabileceğimiz değişiklikleri yaptık.
Ha sen bayağı onlarla karar verip yaptın yani. Ha okey.
Tabii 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 tabii, danışmanlık aldık. Onlar yaptılar.
O mu çizdi o zaman bu dedin ya duvar yoktu burada falan.
O çizdi. Ben buraya bir duvar istedim. Oraya bir tuvalet hem engelli bireylerin de çok kolay girebileceği. Hepsini o yeni kurallara göre çizdi. Ama mesela koridoru genişletemedik. Orada dedik yani hani bu binada bu tuvalet değişemez.
Mümkün değil.
Tamam okey dendi. Ben de tedavi odamı öne aldım. Koridora girmeden hastalar benim yanıma girebilsin diye.
Ha, uydurabileceğiniz şekilde düzenlediniz yani.
Evet, evet, evet. Yani halimizi arz ettik. Biz burada şunları yapacağız, bunları yapacağız. İşte yani ben hani sonuçta bir ortopedistin yaptığı işlem başka. Oraya giren hastanın tabii ki çok çok her hiç rampa sıfır olması lazım. Ama dermatoloji daha başka haliyle. Bunlar çok yorucuydu çünkü kimden yardım alabileceğini bilmiyorsun yani.
Evet.
Yalnızsın.
Sen totalde Berlin'de ne zamandır, kaç sene oldu?
Ben 2020'de geldim Berlin'e ilk defa. Yani 4,5-5 sene.
Ama hayır başka bir yere gitmedin mi uzmanlık falan?
Bir sene bir Dessau'da yaşadım. Asistanlığın son senesi. Ondan sonra tekrar geri Berlin'e geldim. O da tam ortasında kalıyor bu 4,5-5 senenin. Yani gene 2 senedir Berlin'deyim diyelim.
Hmm.
Aynen.
Yine çok hızlı yapmışsın her şeyi. Helal olsun.
Hızlı oldu. Güzel oldu. Ben severim böyle biraz böyle impulsif kararları galiba seviyorum.
Bence iyi yaptın ya. Aradan çıktı işte.
Şöyle bir yaptık oldu yani.
Düşün. Aynen. Aradan çıktı işte. Yani çok güzel yere denk geldi.
Sağ ol ya. Beğenmene çok sevdim. Senin görüşünü önemsiyorum.
Öyle öyle ben
Estetik algını seviyorum biliyorsun.
senle telefonla konuştuk. Ben şey falan bekliyorum. Hani iki koltuk var. Bir hani o da yaptı.
Ha,
Bir de lazeri var. Ama gerisi falan hani hiç ön taraf falan her şey bitmiş resimler kadar falan.
ha, tabii.
Bence şey yapalım mı? 20-25 dakika oldu.
Hı hı.
Senin öbür sosyal hani hayatta o dönemleri de başka videoya hani sohbet olarak çekeriz.
Tamam.
Şimdi bu böyle bugün senin yerini tanıtma videosu olsun.
Tabii ki.
Arkadaşlar Kıvanç'ı tanıdınız. Zaten <laughs> çok sıcak, muhteşem bir insan. İnsanla kendisini çok rahat hissediyor.
Bilmiyorum, ben yine söylüyorum, benim için hani ilk seçenek şeyim oydu. Hani kendi ana dilimi konuşabileceğim falan filan.
Değil mi?
Zaten aynen seni de gördüm, çok rahat hissetmiştim yani falan.
Yok bu arada, benden başka Türkçe konuşan dermatolog Berlin'de neredeyse yok yani. Bir iki arkadaş var yani, bir elin parmağını geçmiyoruz. O yüzden de
Evet. Fırsatı kullanın arkadaşlar. İşte dil bariyeriniz falan varsa, çünkü ne kadar iyi İngilizce bilsen de etsen de her doktor da seninle İngilizce kasmıyor.
tabii.
Yani yaşlı Alman doktorlar falan hiç oralı değil. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Detaylarını vereceğim zaten.
Tamam.
Dükkanın işte adresini, osunu busunu.
Tamam, olur.
Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, beğenin bizi. Görüşürüz.
<laughs>